Herkese merhabalar. Daha önce Instagram hesabımda bu evi paylaşmıştım. Detaylı video isteyenler olmuştu. Ben de ona istinaden daha detaylı bir video çekeyim, evi tanıtayım istedim sizlere. Bu evimiz ortalama yedi yüz seksen beş metrekare arsa içerisinde eski bir taş ev. Hemen ön kısmı sonradan yapıldı. Ee, amcama ait bir ev. Şu an evde oturan yok. Ee, evin alanı hemen şu köşedeki yerden e, diğer köşedeki ağacın olduğu yere kadar, oradan şuraya kadar evin kendi alanı var. Aynı zamanda aşağısında da e, bahçesi de var. Onu da ayrıyeten tanıtacağım size. Şöyle devam edelim. Evde hafif çatlaklar oluşmuş. Ama çok problem değil. Yani ben en azından bilir kişi olarak size problem olmayacağını söyleyebilirim. Evin e, hemen anlatayım. Şuradan bu kısmı, yani şuradan bu tarafı daha sonra ilave edildi. Evin buradan bu tarafı e, taş ev. Yani tamamen taş. E, dilerseniz bu ev yeniden e, bu tarafını da yıkıp tamamını taş yapabilirsiniz. Ya da e, hiç yıkmadan, zaten e, bizim işletmemiz hemen buraya yakın, iki üç yüz metre ileride. Yardımcı oluruz. Buranın yeniden taş ev yapılması konusunda yardımcı oluruz. E, buradaki sıvalar sökülebilir. E, taşlar ortaya çıkarılabilir. İsteyenler o şekilde kullanılabilir. Hani taş ev meraklılar o şekilde kullanabilir. Evet, evin şu kısmını görüyorsunuz zaten, duvar kalınlığını. ellilik bir duvar. Burada eskiden kalan böyle bir niş var. Zamanla evde çatlaklar oluşmuş. Ama çok e, önemli bir çatlak olmadığını düşünüyorum. Devam edelim. Burada tuvaletimiz, burada banyomuz, burada ocaklığımız var. Biz ocaklık diyoruz. Siz şömine diyebilirsiniz. Bu ev e, elden geçirildiği zaman çok güzel, şirin bir köy evi olabilir. Ama bu haliyle tabii ki de e, hemen oturmak mümkün değil. E, içerisi biraz rutubetli zaten. Bakın buradaki duvar kalınlığını da göreceksiniz. Hatta bazı yerlerde e, elliden de kalın duvar kalınlığı. Şimdi dışarıyı göstereyim size. Burada kocaman bir balkonu var. Dilerseniz e, burayı da taşla örüp burayı da oda haline getirebilirsiniz. Evin alanı şu köşeye kadar. Oldukça büyük bir alanı var. Arsa olarak geçiyor zaten tapuda.
Burası bu şekilde. Sınırı buraya kadar. Bu evin olduğu e, arsa yedi yüz seksen beş metrekare civarında. E, bu yol var arada. Hemen bu yoldan sonra şu alt kısmında e, bu eve ait arsa var. Tabi iki ayrı parsel olmuş oluyor buradan bu yol geçince. Bu yolun çok bir önemi yok. Hemen karşıdaki e, yine amcamgilin evine gidiyor. Ayda yılda bir araç geçer. Yani çok e, işleyen bir yol değil. Bu arsada, pardon, bu bahçe de bu eve ait. Burası tarla statüsünde. İçerisinde yetişmiş zeytin ağaçları var. Bu şekilde göstereyim size. Bu şekilde içinde yetişmiş zeytin ağaçları da var. Mahalle toplam beş altı haneden oluşan Antalya Manavgat'a bağlı Taşağıl Çardak köyünde sakin küçük bir yer. Bu evin bahçesi ile birlikte, yani alttaki ve burası evde dahil bin yedi yüz lira. bir milyon yedi yüz lira, pardon, çok özür dilerim. bir milyon yedi yüz lira. Ee, pazarlık yapılabilir. Pazarlığa açığız. Bu komisyonsuz fiyat. Komisyon falan vermeyeceksiniz kimseye. Çünkü direkt ev sahibi e, amcamın çocukları. Direkt kendileriyle halledeceksiniz. Burası emlakçıda falan değil yani. Ben onların adına evin tanıtımını yapmak istedim size sadece. Bahçesi hemen şu köşeden başlıyor. Böyle devam ediyor. Elektrik, yol, su vesaire problemleri yok buranın. Manavgat'a ortalama otuz beş kilometre uzaklıkta. Aklınıza takılan e, tüm soruları yorum olarak sorabilirsiniz. Yardımcı olurum. Yapımı konusunda da yardımcı olurum. Bakın şu yukarıdaki evi de e, biz yeğenimize yaptık. O da satılık. Daha önce videolarımda görmediyseniz. Bizim taş ocağımız buraya yakın. Evle ilgili her türlü tadilatta, yapılacak işlemlerde yardımcı oluruz. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.